Haplık Bilgiler serisine hepiniz hoş geldiniz. İki erkek bir bara girdiğinizde karşılaşacağınız tepki sizce ne olur? Bizce damsız giremezsiniz. Peki damsız giremezsiniz cümlesindeki dam kelimesinin ne anlama geldiğini biliyor muydunuz? Köküne indiğimizde dam kelimesi Fransızca'da hanım anlamına gelen madam kelimesinden türemiştir. Yani damsız girilmez aslında hanımsız girilmez demektir. Ünlü Kaplumbağa Terbiyecisi eserini hemen hemen herkes biliyordur. Peki bu eserin sahibi olan Osman Hamdi Bey'in Kadıköy'ün ilk belediye başkanı olduğunu biliyor muydunuz? Doğrusu öğrenince biz de çok şaşırdık. Güneş sisteminin ikinci büyük gezegeni olan Satürn çoğunlukla helyum ve hidrojenden oluşmaktadır. Eğer bu gezegenin sığabileceği boyutta bir kova olsaydı ve kovayı suyla doldursaydık muhtemelen Satürn suyun içinde batmayacak, hafifliğinden dolayı suyun yüzeyinde kalacaktı.